Sizin Kur'an-ı Kerim ışığında e, anlattığınız din ile çevremdeki din çok farklı. E, buna istinaden cemaatle beş vakit namaz veya cuma namazı camilerde kılınabilir mi?
Biz nama herkes kendi namazını kılar. İmam kendi namazını, siz sizin namazınızı kılıyorsunuz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem La salate li caril mescid illa bil mescid buyuruyor. Yani bir mescide komşu olanın mescidin dışında namazı olmaz dediğine göre camilerde namaz kılmamız lazım. İmamın akidesinin bozuk olduğunu kesin olarak biliyorsanız başka bir camiye gidersiniz. Yoksa efendim işte şimdi şu anda böyle bu anda yok. Siz gidin camilerde namazlarınızı kılın. Ben şahsen mesela sabah namazıyla akşam namazını çok nadirdir. Belki senede bir kere olabilir mesela sabah namazı. İki kere belki olur. Yani camiye gitmediğim bilmiyorum. Olabilir, mümkündür. İnsan olarak belki bir yere gitmişsinizdir, yorulmuşsunuzdur falan. Ben şahsen hep camiye giderim. Ve işte yatsıya gidemiyoruz. Onun neden gidemediğimizi biliyorsunuz. <laughs>